Efendim ben 1945 doğumlu. Şu anda 70 yaşındayım. Yarı okul, yarı artık şey işte mesleğe heves edip çıraklık, kalfalık derken usta olduk. 50 küsür senedir bu işe devam ediyorum, yapıyorum. Şimdi ise kalfa, çırak falan hepsi benim. Bulunmuyor. Heves eden yok. Yani sanat işi öldü. Ben hemen hemen son demlerimizi yaşıyoruz.
Firmamız Ankara Beypazarı ilçesinde kuruldu. 1957 senesinde Hacı Cemil Ercan tarafından kurulmuştur. İşletmemiz maden suyu sektöründe hizmet vermektedir. Firmamızı kuran dedem Hacı Cemil Ercan burayı keşfettiğinde burası çok atıl bir durumdaydı. Buranın gelişmesi için yurt dışından makineler getirdi, yatırım yaptı kendi çabalarıyla ve şu anda bulunduğu konuma getirdi. Cam şişede piyasaya arz ediyoruz. Bunun başlıca nedeni camın sağlıklı ambalaj olması ve ürünü iyi muhafaza etmesidir. Bunu amaçla Bozüyük'te bir cam şişeleme, cam tesisi, cam üretim tesisi kuruldu. Oraya ortak olduk ve şişelerimizi de kendimiz üretiyoruz şu anda. Yer altından doğal olarak çıkan gazıyla, mineraliyle zengin maden suyumuzu doğal ambalajında şişelemekteyiz. Yurt dışında 18 ülkeye ihracat yapmaktayız. Bunların başında Kuzey Kıbrıs, Almanya, Fransa, Suudi Arabistan, Dubai, Katar, Kuveyt gibi yerler gelmektedir. Saatte 300 bin şişe dolum kapasitesine sahiptir burası. Dünya Kalite Ödülü, Avrupa Kalite Ödülü, Güvenilir Marka Ödülü, en çok tercih edilen marka ödülü gibi birçok çeşitli ödül almış bulunmaktayız.
Gençler havuz suyu için, karadut suyu için, havuz sulağımız, karadut sulağımız, karadut sulağımız ağıza, yaraya iyi gelir, kansızlığa iyi gelir. Havuz suyumuz başa, göze iyi gelir, unutkanlığa, Alzheimer hastasına onu diyemedim. Onlara iyi gelir, doğal havuz sulağımız, karadut sulağımız.
Ben bu işe ilk defa standlarda başladım. Orada tarhana erişte yapıyorduk. Her hafta onları satıyorduk. Sonra zamanla bu iş ilerlemeye başladı. Siparişler çoğalmaya başladı. Baktık iş ilerleyecek. Bunların dedik bir patentini alalım, üretim izni alalım dedik. İmalatımızda baklava yapmaya başladık. Baklava yapımına da bizim çok yaşlı aşçılarımız var. Bayağı bunlar 60-65 yaş üzeri ustalar. Bunlar önce düğünlerde baklava açıyorlardı. Biz onlara rica ettik. Onlar geldiler sağ olsunlar. İmalatımızda şimdi o hanımlar çalışıyor bizim. Çok usta hanımlar, aşçı hanımlar. İşte onların yardımıyla bu işi ilerletiyoruz. Baklavanın nasıl yapıldığını, malzemesini soracaksınız. Bizim baklavada ana malzeme tabii ki un. Onun haricinde yağ çok önemli. Baklavanın cevizi çok önemli. Hamuru kararken biraz yoğurt koyarız, birazcık sirke, birazcık limon suyu. Hepsiyle beraber bir güzel hamur karılır. Onlar pazı tutulur. İşte bu biraz önce bahsettiğim ustalar onları bir güzel açarlar büyük tepsi boylarınca. Ve bu şekilde.
Bilindiği üzere Beypazarı'nın %65'i havuçta Beypazarı karşılamaktadır. Biz de üretici firma olarak havuç lokumu ve cezerye üretiyoruz. Fındıklı ve cevizli cezerye üretimi gerçekleştiriyoruz. Bir torba havucu yaklaşık 30 kilogram havucu kaynatıyoruz. 2 saat kaynadıktan sonra onu mikserde çekiyoruz. Çektiğimiz havucu daha önceden hazırlanan şeker nişastayla karışımıyla birlikte kaynatıp 3-5 saat kaynattıktan sonra bunları kalıplara döküyoruz ve satışa hazır hale getiriyoruz.
Beypazarı kurusu, Beypazarı'nın özgü yöresel yiyeceğimizdir bizim. Tereyağı ve sütle yapılır. Beypazarı kurusu daha önce eskiden köylerde yapılırdı. Bir sene boyunca bunu bozulmadan yiyebilirdik. Şimdi buralarda, bu fırınlarda yapıyoruz. Biz bu işe başlayalı yaklaşık 10 sene oldu. 10 senedir yapıyoruz bu işi.
Yerli, yabancı bütün turistlerimize yapıp sunuyoruz burada. Dışarıya da gidiyor bu Beypazarı kurusu. Uzun ömürlü olduğu için Türkiye'nin hemen hemen her yerine gönderiyoruz.
Yaptığımız işlerle kendimiz açtığımız dükkanlarla çocuklarımızla beraber, yani babadan oğula bu sanatı getirdik. Biz babadan oğula almadık, ustanın yanında öğrendik biz sanatımızı. Bu şekilde getirdik. Biz Beypazarı'nın el sanatlarını öyle bir duruma getirdik ki hiç kimsede olmayan çeşitler yaparak Türkiye çapına tanıttık. Bir televizyon programı oldu 85 senesinde. O programda yapılan mamullerin sergileri olmuştu bizde. Bunları televizyon programında izleyen turistik bölgelerde dükkanı olan insanlar Beypazarı'na gelmeye başladılar. Büyük bir akım oldu Beypazarı'na. Tabii haliyle bu işler Beypazarı'nda üretildiği oldu ve veliler çocuklarına çırak vermeye başladılar. O zamanlarda 33 tane çırağımız vardı bizim yaptığımız işlerde. 33 tane çırağımız vardı. Tabii bunlar zaman içerisinde herkes ayrı ayrı yerlere gittiler. Ayrı ayrı dükkan açtılar. Şey yaptılar. Meslek sahibi oldular. Ben de babadan oğula çocuklarımı intikal ettirerek şu anda görüntüsünü yaptığımız çocuklarım ve kalfamla beraber bu işi üretiyoruz.